Kültür mantarı üreticiliğinde Bolulara öncülük eden Bolu Belediyesi'nin 72 üreticisinden biri de 65 yaşındaki Nazire Gelir.
Belediyemizden Allah razı olsun, bize kurs verdirdi, eğitmen verdirdi, yer verdi.
Nazire teyze mantar üreticiliği kursuna katıldı. İşi öğrendi, belediyenin sözleşmeli üreticisi oldu.
Geleyim, çocuklar da yardımcı oluyorlar. Çok güzel, çok mutluyum. Tanju Başkanımızdan Allah razı olsun. 3-4 saat geleyim. Her şeyimi yapayım ben. Eğitimini de aldım tabii. Toprağı da seveyim. Köy kızıyım yani.
Şimdi Köroğlu Yöresel Ürünler Üretim ve Pazarlama Kooperatifi'nin kendisine sunduğu imkanlar doğrultusunda Yaşamkent Mahallesi'nde belediyeye ait pasajda 35 metrekare alanda mantar yetiştiriyor. El emeği, göz nuru mantarlarını alım garantili olarak belediye kooperatifine satıyor. Hem Nazire teyze kazanıyor hem de Bolu kazanıyor.